Merhabalar arkadaşlar, hepiniz evime hoş geldiniz. Evet, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizinle böyle her zamanki gibi günlük bir fal açılımı yapacağız. Haydi bakalım falımızda neler çıkmış. Arkadaşlar niyetlerinizi tutun. Unutmayın ki kollektifin geneline fal bakıyoruz. Yani tabii ki birebir hepsi çıkmayabilir arkadaşlar. Evet, şöyle bakalım. Bakın sıkıntılarımızı bir kenara doğru sıyırmaya başlamışız. Artık böyle her şeyi kafaya takmamaya, her şeyi kendimize dert etmemeye başlamışız artık. Biraz böyle düşüncelerde değişmeler olmuş arkadaşlar. Şu anda böyle iş kısmetlerini kovalarken oradan oraya oradan oraya iş kısmetleri için koştururken şurada kenara çekilmişsin, atmışsın oltanı, bekliyorsun. İnşallah iş kısmetlerin teker teker gelecekler arkadaşlar. Bak burada iki tanesi var, hemen geliyor gibi çıkmış. Evet bakın hemen şurada. Bak hemen şurada böyle bir hani böyle şey oluyor ya, bufalo, büyük bir hayvan çıkmış, böyle güçlü ve üzerinde iki tane de tavuk çıkmış. Güç, çok güzel bir pozisyonda çok güzel bir iş bulacaksınız. İnşallah güzel kısmetler var bak böyle peş peşe. Yalnız böyle birisiyle inatlaştığınız bir dönemdesiniz. Belki bu sizin patronunuz olabilir arkadaşlar. Böyle bir inatlaştığınız, böyle zıtlaştığınız bir dönemdeymişsiniz ama bu dönemi kapatıyorsunuz. İnşallah her şey çok güzel yoluna girecek. 3 vakte kadar bulunduğun pozisyonda bir yükselme yaşayacaksın. Yani böyle ne denir ona? Ay getiremedim aklıma. Evet, iş alanında yükselmedeyim. İş alanında, kariyer alanında yükselme yaşayacaksın. 3 ve 2 rakamları çıkmış arkadaşım. 3. ay olabilir diye düşünüyorum ama evet, ya da 2. ayın 3'ü gibi de olabilir. 2 ve 3 çıkmış çünkü arkadaşlar. Bakın burada da bir 4 rakamı çıkmış. 2, 3 ve 4 rakamları var. Hızlı bir şekilde güzel bir haberin geliyor. Bak burada bir bayan çıkmış. Böyle hatları falan çok belirgin bir bayan. Yani düzgün fizikli bir bayan. O bayanın önünde kocaman bir tavuk çıkmış. Yani bu bir kısmet. Tavuk böyle yumurtladığı için sürekli iş kısmeti gibi bir şey demek arkadaşlar. Güzel bir iş kısmeti yakalayacak bir arkadaşım var demek ki. Böyle elini yukarı kaldırmış, çok güzel bir başarı elde edecek galiba. Şurada oturmuşsun, yanın etrafında böyle 3 kişi var. Bunlar senin kardeşlerin olabilir. Evet, sen en başta oturuyorsun. Böyle bir yuvarlak masa gibi sanki 4 kişi oturmuşsunuz. Sanki böyle bir şeyler hakkında konuşuyorsunuz. Bu yani böyle o kadar genel konuşmalar ki bir tarafta orada bir miras var, onunla ilgili konuşuyorsun. Bir tarafta bak burada bir bayan var, onunla ilgili konuşuyorsun. Bir tarafta başka bir şeyler çıkmış.
Böyle <clears throat> dertleşmek gibi diyelim. Güzel böyle güzel bir dertleşmek gibi bir şeyler çıkmış arkadaşlar. Bakın burada bir böyle baraka gibi sanki çok da hani böyle çok da şey olmayan bir ev gibi bir şey çıkmış. Böyle gecekondu gibi ama böyle bayağı kötü çıkmış yani. Fakat evet görünüşü falan kötü olabilir ama oradan gelecek olan, şimdi böyle bir gecekondunuz vardır. Kötü, hani siz bunu kötü olarak düşünürsünüz. Buradan bir şey olmaz diye düşünürsünüz ama oradan güzel bir gelir gelecek size. Sanki bu böyle bir burayı satacaksınız ya da başka bir şekilde değerlendireceksiniz ve buradan size toplu güzel bir para gelecek. Burada da 3 kişi bir yere gidiyorsunuz. Bakın bir yerlere bakar gibi çıkmışsınız. Evet, sanki o baktığınız yerler böyle deniz kenarı bir yerler gibi çıkmış arkadaşlar. Belki böyle bir hayalim vardır, ne bileyim. Belki ileride böyle deniz kenarında bir yazlık istiyorum falan gibi bir hayallerim vardır. Bak o hayallerini de sanki böyle <clears throat> bu senenin sonuna doğru, yani bu hayalini bile gerçekleştirecek olabilirsin. Çünkü buradan güzel bir gelir gelecek sana. Ha çok böyle büyük bir yazlık belki olmayabilir ama güzel bir şekilde değerlendireceksin bunu ve hayallerini gerçekleştireceksin. Burada bir ay yıldız çıkmış. Devlet kapısından beklediğin güzel bir haberin varsa eğer inşallah haberin geliyor. Bak üstü aydınlık, temiz çıkmış. Şurada da bekar arkadaşım bir yüzükle ilgili, bak burada kocaman bir taşlı yüzük çıkmış. Bir yüzükle ilgili bir yola gidiyorsun. Böyle kısa bir yol, bir kalabalık olarak gideceksiniz. Sanki böyle orada yüzükler takılacak gibi bir durum çıkmış. Yani böyle bir belki bir isteme olayı falan gibi bir şey olacak ve olumlu şekilde sonuçlanacak gibi görünmüş. Bak burada leylekler çıkmış. Leylekler yuva kuruyorlar ve yuva kurdukları yerin içinde bile yüzük çıkmış. Yani İnşallah ne zaman biliyor musun? İşte bu yaz döneminde 4 rakamı çıkmış orada. Belki bir birliktelik yaşamaya başladın. Hiç bunun ileriye dönük olabileceğini düşünmemişsin. Ama bu senin yaşadığın bu birliktelik sürpriz bir şekilde evlilikle sonuçlanacak. Yani sen ne kadar bu evliliğe gitmez diye düşünsen de bu iş evliliğe kadar gidecek gibi görünüyor. Burada bir dikiş makinesi çıkmış, bir şeyleri düzeltip tamir etmeye başlamışsın artık. Kendinle ilgili, kendi hayatınla ilgili artık böyle bazı insanları hayatından atmışsın, bazı insanları hayatına dahil etmişsin. Böyle geçmişte sürekli geçmişe takılıp kalan bir insanken bugün kendini geliştirmişsin ve bu geçmişteki olayları bir kenara bırakmaya karar vermişsin. Çünkü hep geçmişte yaşadığın için hep geçmişteki gibi insanlarla geçmişte yaşadığın olumsuz deneyimler Kurduğun insanlar gibi insanları hayatına çektiğini fark etmişsin ve artık bu döngüden kurtulmak ister gibi çıkmışsın. İnşallah kurtulacaksın da hayatına çok güzel insanları alacaksın. Bak burada piramit, burada büyük bir piramit gibi bir şey çıkmış. Tam ortasında böyle bir yuvarlak çıkmış. Acaba ne demek ki? Olumlu bir şey olsa gerek. Güzel enerjiler geliyor sana doğru. Bak sen çok aslında pozitif bir insansın. Evet, böyle yaşadığın şeyler seni biraz olumsuz etkilemiş. Artık böyle hiç olumlu bir şey düşünemediğini düşünemiyorsun. Ama yakında her şey tekrar güzel bir şekilde eskisi gibi olacak. Eskisi gibi böyle pozitif ve iyi bir insan olacaksın. Burada bir ev çıkmış, bak görüyor musunuz eve? Sanki böyle ev nasıl bir evdeyim? Böyle çadır gibi de görünüyor ama bu ufak bir ev. Hani şu bungalov mu deniliyor? Onlar gibi bir ev çıkmış. Belki de alacağın ev burası olabilir. Ay, ufak ama çok güzel ve çok huzurlu çıkmış. Ve böyle yakında şansın da dönüyor. Bir şeyleri kapatıp başka bir şeyleri açtığın bir döneme girmişsin. Burada da çok güzel kısmetler yakalayacaksın inşallah. Bak bu karşına bir boy aynası var senin. Sen aslında başkasına ayna tutuyorsun. Yani sana nasıl davranılıyorsa sen de karşındakine onu o şekilde yansıtıyorsun. Yani zaten belki de bu senin lafın olabilir. İşte ben bir aynayım, sen bana nasıl davranırsan ben de sana o şekilde davranırım gibi şeyler düşünüyor olabilirsin. Bu senin belki böyle bir lafın bile olabilir yani. O karşındaki kişi de bak senin için güzel bir kapı açılıyor. Çok güzel bir kapı açılacak ve sen o kapıdan geçeceksin. Bak o kapıdan geçtiğin yer o kadar sanki böyle cennet gibi bir yer burası. Ama çok güzel çıkmış yani. Çok güzel kısmetlerin var. Sanki böyle bu saatten sonra artık hiçbir şey olmaz derken çok güzelliklerle karşılaşacaksın inşallah. Evet, benimki gene başladı. Biraz da tabağımıza dökelim. Şimdi biraz sonra onu dışarı götürmediğim için kardeşlerini dövmeye başlayacak. Bu saatler benimkinin kudurma saatleri. Gel. Gel bakayım. Niye bağırıyorsun? Gel. <laughs> Havayı güzel gördükçe bunlar da dışarı gitmek istiyorlar. Evet, bakalım. Evet, hanenin içinde iki kişi çıkmış. İki tane böyle iri yarı insan çıkmış. Bak sen böyle ellerini şu şekilde kendine siper almışsın. Bu karşındaki insandan bir kötülük göreceğinden o kadar eminsin ki böyle ellerinle kendini korumaya çalışıyorsun. Ve burada şöyle bir olay yaşanacak yakında hanenin içinde. Sanki böyle iki kişi böyle bunlar karı koca olabilirler arkadaşım. Sanki böyle bu iki kişi böyle tartışır gibi çıkmış. Hatta bir tanesi o kadar öfkeli ki böyle eliyle böyle kapıyı gösterir gibi falan çıkmış. Ve sen burada ellerinle sus sus gibi hani sus tamam sakin ol gibi hareketler yapıyorsun. Bak siz burada Sanki 3 ya da 4 kişisiniz. Siz böyle bu karı koca arasında bir tartışma ve siz de istemeseniz de buna şahit olacak gibi çıkmışsınız. Sen böyle ortalığı sakinleştirmeye çalışır gibi çıkmışsın böyle. Ay bismillah. Elinle şöyle sus falan yapıyorsun. Fincanımız düştü, falımız çıkacak galiba ama inşallah iyilikler, güzellikler çıksın. Kötü olan hiçbir şey çıkmasın. Kötü olan hiçbir şeyi kabul etmeyin. Büyük bir aslan çıkmış. Çok güzel bir şekilde güçleneceksin. İnşallah yakın zamanda çok güçlü ve güzel bir konuma geleceksin. Böyle hayatından giden insanların pişmanlıklarını, böyle işte sana ihanet ederek gitmiş olan insanların böyle pişmanlıklarını duyacaksın. Zaten sen çok onlara beddualar etmişsin ve senin bu aslında bedduaların tuttuğunu bile bilmiyorsun. O kadar unutmuşsun ki artık. Ama sen bunları bir şekilde bir yerden duyacaksın. Ya işte senin ettiğin beddualar da oldu yani bu şey böyle oldular, şöyle oldular gibi. Diyeceksin ki aman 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 benden uzak olsunlar da ne halleri varsa görsünler. Çünkü bitirmişsin yani. Bak burada büyük bir balina gibi. Bak şurada kocaman bir kılıç balığı, şurada kocaman bir balina. Çok güzel kısmetlerin var. İnşallah kısmetlerin tez zamanda gelsinler hanene. Evet, böyle sen artık bir şeyleri kendi kafanda demlendirmişsin, bitirmişsin her şeyi. Bak burada birisi var yalnız bu balığı tutmuş yani bak. Tam böyle ağzından yakalamış çekmeye çalışıyor. He, sana böyle güzel bir kısmet gelecek ya, etrafındakiler çoğalabilir, dikkatli ol. Bak burada kısmetini işte böyle kendini acındırarak falan bir şeyler yaparak böyle kısmetlerini kimsenin elinden almasına izin verme. Zaten sen öyle bir ortamdasın ki hemen eline 3 kuruş bir para geçsin. Hemen böyle birden şey oluyorsun yani, ne diyeyim? Hemen böyle parana ortakçılar çıkıyor yani. Ya işte şuraya şu kadar borcum vardı, böyle de şöyle de gibi laflar duyuyorsun. Ve sen de böyle yufka yürekli olduğun için veriyorsun yani ama kendine hiçbir şey yapamıyorsun. Aydınlık temiz iki kapı açılmış önünde. Evet, dışarıdan gelen güzel büyük bir kısmetin var. İnşallah bu kısmetini de çok güzel bir şekilde değerlendireceksin. Evet arkadaşlar, bakıyorum. Şurada bir ufak kalabalık var. Hanene doğru yönelmiş. Eğer çocuğunu evlendireceksen, böyle bir durumunuz varsa da hanenize doğru yönelmiş insanlar var. Böyle bayağı bir kalabalık ortamlar olacak yani. Sevinç gözyaşlarım var. İnşallah tertemiz çıkmış. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.